Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni güncelleme geldi. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar küçük bir şey diyeceğim. Öbür güncellemede size demiştim ki videosunda. Artık video çekmeye başlayacağım demiştim ama başlayamadım. Arkadaşlar e, çünkü yani bu zamandan çünküsü sürpriz olsun. Neyse. İşte arkadaşlar bu zamandan sonra gerçekten video çekmeye başlamak istiyorum artık. Devam edeceğim artık yani. Tamam neyse. Gece üçte P K X'de oynadım videosunu çok kişi beğenmiş. O yüzden tekrar ikinci serisini çekmeyi düşünüyorum. Neyse çok uzatmayalım. Hadi güncellemeye geçelim. Arkadaşlar güncellemenin ben en çok bulutları çok tatlı değil mi ya? Evet bakın. Yukarı çıkmak için böyle bir şey var. Yani ben bayağı beğendim. Ne güncellemesi? Hemen onu söyleyeyim. Huntrix arkadaşlar. Huntrix filmini izleyenler bilir. Ben izledim. Çok güzeldi. Ama bazı karakterlerini yapmamışlar. O yüzden biraz üzüldüm. Neyse. Hadi o zaman yeniliklere geçelim. Evet arkadaşlar yeniliklere geldim. Altın, altın sezon geldi ve yöneticiler bir grup kurarak havaya girdi. Müziği seviyorsanız bu maceraya atılın ve kayıp notaları bulmaya yardım edin. <clears throat> Şemsiyenizi unutmayın. Hava en, aniden değişti. P K X'de yağmur yağıyor. Ama arkadaşlar P K X'de yağmur yağmaya başladı. Kulüplerin yeni sezonu. Yine o zaman geldik. <clears throat> Geldi. Kulüpteki arkadaşlarınızı bir araya getirin ve harika ödüller kazanmak için etkin, etkinlik sırasında puan. Arkadaşlar bak kule evi. Buna geldim arkadaşlar. Neyse şu an görünmesin. Bu bina arkadaşlar. Ee, ve şu hani yan, şu an resimde görmüş olduğunuz iki tane malzeme yeri var. Onlar bana verildi arkadaşlar. Çünkü bende X T Plus olduğu için onlar bana bedava geldi. Neyse okuyalım. Süper şık bir binanın tepesinde yaşamayı hiç düşündünüz mü? Bu, mu bu modern kule yükseklerde yaşamak isteyenler için mükemmel mükemmel göz atın. Neyse ilk önce petlere geçmek istiyorum. Arkadaşlar çoğu pet var zaten, birazı yeni gelmiş. Mesela şuradaki şey var ya, hiç benzetememişler arkadaşlar. Şuradaki mavi şey. Bence hiç benzetememişler. Orada ne bileyim ben benzetmedim.
Yani hemen hemen ama çok fazla hatırlamıyorum. O yüzden de olabilir. Mesela sadece şuradaki tavşan var ya. O ve şu unicorn, bir de şu köpek gibi bir şey var orada. O yeni geldi. Bir de şu yılan. Onun haricinde hepsi vardı. Böyle. Her zaman gibi bir şey var. Hata. Hata düzeltmeleri ve ufak geliştirmeler. Ne düşündüğünüzü bize bize bildir. Gelişmemize yardım ol, gelişmemize yardımcı olmak için yorum yaz. Tamam arkadaşlar, bunu geçelim. İsteyenler yorum yazabilir bu arada. P K X'de daha da güzel bir P K X'imiz olur. Benim bir isteğim var arkadaşlar. Şu yazma yerine istediğimizi yazabilmek. Buradan P K X'de duyuyorsa yani şu yazma yerine istediğimizi yazmamızı sağlayın yani. Petlerimize yazıyoruz. Neyse. Şöyle girelim. Arkadaşlar şuradan yeni gelen şeylere bakacağım. Bak ama bakın baş karakterleri yapmışlar sadece. Yani şu ee, neydi? Cino. Cino diye bir şeydi karakter. Bu da e, Rumi. Rumi'ydi bu galiba. Evet. Ama mesela Mira ve Zoe'yi bulamıyorum. Yok. Bunun arkasında bir kız görünmüştü en son. Allah. Bunlar gelmiş arkadaşlar. Böyle. Bence, bence güzel şeyler gelmiş. Ama yani şu baş karakterlerin sadece gelmesi beni biraz üzdü açıkçası. Ama onun haricinde çok güzel. Hadi o zaman birazcık dünyayı gezelim. Arkadaşlar burada bunlar şey yaptı. Ben video çekmeyi zaten biraz geç başlattım. O yüzden mesela burada müzik e, yeniliklerde söylediği gibi müzik şeyleri var. Buraya beş falan getiriyorsunuz. İlk bunu açtım, sonra bunu açtım. Kutudan da beş elmas çıktı. iki, iki tane yani on elmas oldu. Bu yumurtalar böyle. Bence gayet güzel bir güncelleme ama hadi şuradan evin içine bakalım. Ya umarım karışık bir bina değildir. Güzel bir binadır. Karışıksa ben yani almam. Bak bu birinci katı güzel. Oo, çok güzel, şu açılıyor bak. Oo, güzel.
Üst kata çıkalım. Ya keşke asansör açılsaydı. Ama bak şimdi darlı ya, dar bu. Ama yok. Mesela bir oda ama güzel, tamam. Arkadaşlar darlıyor gibi hissettim bir anda, yok. Güzel. Kaç katlı acaba? Yok. Bunlar daire arkadaşlar. Mesela bir yerinde bir kişi oturur falan. Tamam, burada aynı odalı işte. İki ama iki şey var. Allah. Ne oldu? Üç katlı bir binaymış. Tam aşağı inelim. <clears throat> Hani güzel bir güncelleme olmuş arkadaşlar yani. Bakın hatta ben eşyaları bir denemek istiyorum evime. Bu ev olmasın. İçinde şeyler var. Hangi yere dinleyeyim? Buna dinleyeyim. Her güncellemedeki gibi. Girdim. Ben şuraya ıı, yeni güncellemenin Heh, bakın burada. Önce şurada bir lamba var. Bence çok tatlı. Ha, şurada kalsın. Şu köşeye koyalım. Oraya kadar çıkacak halimiz yok. Tamam. Ay. Hı. Neyse arkadaşlar. Şimdi mutfak var bir tek. Hı. Arkadaşlar. Ne ya? En iyisi ben yerleştirip geleyim mi? Belki de arkadaşlar ben hızlı yerleştireyim. Da yok ya, aslında yerleştirelim. Hı. Burada bir mutfak masası. Çok güzel ama ya. Arkadaşlar bunun malzemeleri gerçekten çok şık. Koltuk dört adet. İki dört tane yatak var. Koltuğu da çok tatlı. Ben iki tane koyacağım. Allah. Bir şeye. Bir karşılıklı oturmayı. Ha, şunu koyduk, buzdolabı. Bak buzdolabı çok güzel. Güzelmiş. Arkadaşlar um, Huntrix'in evi gibi olmasa da ev, bina, binası otel tutmuşlardı galiba, evet. Aynı gibi olmasa da güzel bence. Şu an bitti. Aha bir de ocak kalmış. Ben hızlıca yerleştirmek istiyorum.
Tam böyle. Güzel. Şimdi inceleyelim. Başka var mı? Tam bitti. Tek lambayı takacağım. Bence lambayı incelememize gerek yok. Ama yine de bakarız diye. Şuraya koyayım. Tamam. Hadi o zaman bakalım. Şimdi ben en çok dolabı merak ettim. Aa. Ya bak buzdolabı açılmıyor ama ya yine. Hiç sevmedim. Ama musluk aynı. Ama bir şey diyeceğim. Boyum boyum çok kısa kaldı. Bu ne? Keşke ocak yapsa. Ya ben de her şeye bahane buluyorum. Ama bence güzel. Ha. <gasps> Bak ben en, en çok şu an bu lambayı sevdim. Çok güzel. Çok güzel bence. Arkadaşlar şu an ar- bu ne ortada ya? Neyse. Şu arkadaşını görüyorsunuz ya. Ben bunu ne için yapmıştım? Şuradan geçeyim. İçine girmek için. <laughs> Neyse şuradan çıkalım, bunu da kapatalım. Üç tane var orada. Neyse arkadaşlar konumuz bu değil. Ben bir dakika oturacağım. <gasps> Arkadaşlar bak şu an çok iyi. Benim sakız çiğnemem ortamda. Ama çok güzel ya. Masa da bayağı iyi. Ama ben yani lambayı çok sevdim ben. Hani podyumlarda şöyle olur ya. Böyle şarkıcı geliyor. Sonra lamba yanıyor. <laughs> Dans. Güzel. Tamam. Evet güzel. Ama şimdi çıkmak için şuraya bir tane şey koymam. Evet ben koydum. Çıkalım. Güzel arkadaşlar ya. Bu arada beni gelenler elime like atsın. <laughs> yirmi seviye olmamıza çok az kaldı. Ve arkadaşlar otuz abone olmuşuz. Çok teşekkürler. <laughs> Neyse. Ben beğendim güncelleme. Bir dakika. Arkadaşlar. Dünyanın ortasında bu ne geziyor burada? Tövbe. Bir dakika kullanılıyor mu diye merak ettim. Sümeyye'yi çıkaralım. Aa kullanılmıyor. Ne iş var o zaman bunun yok. Ha kullanılıyor tamam. Bir dakika.
Evet, kullanılıyor. Ama yiyebiliyor mu? Hmm, güzel. Çıkaralım. Ben iyi bir güncelleme ya. Evet. Hemen ben hızlıca yeni kıyafetleri kiralayayım. Bak saç rengini tutturamamışlar ve bu ne? Önünden başlıyor onun örgüsü ya. Bu kadar tutturamamazlık olamaz. Ama güzel yapmışlar kıyafeti. Çekil yapalım. Şimdi de bu Cino. Cino hiç benzeme, benzetememişler zaten. Yok. Tamam, iyi. İyi iyi. Yani oyun karakteri olarak iyi. Animasyon değiliz yani. P K X'li bir animasyon değil. Böyle zaten mor kalbi falan vardı. Güzel ya. Evet. O zaman evet arkadaşlar, bu güncelleme bu kadardı yani. Çok güzel şeyler vardı. O zaman bu videomuzdan da bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.